Supara Yayınları yedi günde T Y T Tekrar kitabından bir problem sorusu çözelim. Bir yarışmada üç kişiden oluşan bir jüri yarışmacılara bir, iki ve üç puanlarından birini vermektedir. on kişinin katıldığı bu yarışmada bir yarışmacının başarılı olabilmesi için en az yedi puan alması gerekmektedir. Jüri üyelerinin toplam elli puan verdiği bu yarışmada üç yarışmacı başarılı olmuştur. üç jüriden de aynı puanı alan herhangi bir yarışmacı olmadığına göre örneğin iki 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 yok, bir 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 yok, üç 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 yok. Jüri yarışmacılara en fazla kaç kez üç puan vermiştir diyor. Şimdi üç jüriden de aynı puanı alamıyoruz. Yani bir bir bir, iki iki iki, üç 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 kullanamıyoruz. Diğer durumları düşünelim arkadaşlar. Bakın iki kere bir kullandık, bir kere iki. iki kere bir, bir kere üç. iki kere iki, bir kere bir. iki kere iki, bir kere üç. üç üç bir, üç üç iki. Bu durumlar olabilir. Bir de her biri birer kez kullanılmış olabilir. Yani bir iki üç olabilir. bir bir iki alırsa dört puan alıyor. Buradan beş puan, buradan beş puan, dört üç yedi puan, buradan yedi puan, buradan sekiz puan, buradan altı puan alıyor. En az yedi puan alanlar başarılı oluyordu. Dolayısıyla şu üç puanı alanlar başarılı oldu diyebilirim. Şimdi başarılı ve başarısız kombinasyonlarını ben aşağı bir daha yazdım. Jüri toplam elli puan vermiş ve sadece üç tane yarışmacı başarılı olmuş. En fazla kaç kez üç puan verdiğini arıyorum ben. Bakın üç tane yarışmacı başarılı oldu. Yani bu öbekten seçeceğim üç taneyi. Ama en fazla sayıda üç istiyorum. Dolayısıyla ben ya bunu ya bunu seçeceğim. Şimdi şunu seçiyorum arkadaşlar. Bunun değeri daha düşük çünkü bu tarafa daha fazla kalsın istiyorum. üç tane yarışmacı üç üç bir almış olsun. Bakın bir tane yarışmacı için iki kere üç kullanıldı. üç tane yarışmacı var. Dolayısıyla üç kere iki altı tane üç kullanıldı şu anda. Bu cepte. üç yarışmacı yedi puan aldı. üç kere yediden yirmi bir. Jüri toplam elli puan vermişti. elliden yirmi biri çıkardım. yirmi dokuz kaldı. Yani şuradaki öbeğe ben yirmi dokuz puan dağıtacağım. Benim toplam on tane yarışmacım vardı. üç tanesi başarılı olduğuna göre yedi tane yarışmacıya ben bu öbekten yirmi dokuz tane puan dağıtacağım. Şimdi puanlarım dört, beş, beş ve altı. yirmi dokuzu dörde bölsem dördü çok az geçtiğimi görüyorum. Dolayısıyla dörde yakın seçmeliyim. Yani hepsini dört seçsem yirmi sekiz bir tane artıyor. Dolayısıyla o bir taneyi de beş puanlıklardan birinden seçeceğim. Yani altı tane dört seçeceğim. Bir tane de beş seçeceğim. Başka bir ihtimal yok. Ama ben en fazla sayıda üç kullanmak istiyorum. Dolayısıyla bakın yukarıdaki beşte bir tane üç var ama aşağıdaki beşte hiç üç yok. Dolayısıyla ben yukarıdaki beşi kullandığımı düşünüyorum. Oradaki üçü alıyorum. Yani bir tane üç daha kullanmış oluyorum. Çünkü bir tane beşlik öbek seçebiliyordum. Dörtlük öbeklerden altı tane seçtim. Ama dikkat ederseniz dörtlük öbeklerde hiç üç yok. Dolayısıyla ben en fazla yedi tane üç kullanabilirim diyorum.
Bakın bazı arkadaşlarımızın aklına şu takılabilir. Burada sekizi seçseydik diyebilir. Buradan sekizi seçseydik üç kere sekizden yirmi dört. Toplam elli puan olacaktı. elliden yirmi dördü çıkardım. yirmi altı puan. Bakın şurada yedi kişiye yirmi altı puan dağıtmam gerekiyor. Ama en az olan dördü bile seçsem yedi kere dörtten yirmi sekiz geliyor. yirmi altıyı aşıyor. Demek ki bu durum aslında mümkün de değil. Bunu da söylemiş olalım. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.